Yazık ya gelenekçiler. Yani bambaşka vücutlarının şekli de bozuluyor ya. Böyle bir garip görünüm. Mesela Mısır'da da öyle oldu. İktidara geldiler böyle kilolu, kahverengi bir görünümde adamlar. Yani elbiseler falan her yer koyu kahverengi ve gri. Adamların yüzünde muazzam bir şey, ağırlık var. Hepsi kilolu, hepsi bitkin, hepsi sinirli, hepsi Musevi karşıtı, Hristiyan karşıtı veyahut büyük bölümü diyelim. Müzik yok, resim yok, heykel yok, eğlence yok, kalite yok, sanat yok, yok oğlu yok. Sadece eziyet var. Kadınların ırzına geçiliyor. %70-80 tecavüz vakaları var. Bak kadınların hepsi kapalı. %70-80 tecavüz var. Korkunç bir oran. Mesela Türkiye'de öyle bir şey yok. Türkiye'de %1 bile değildir. Yani binde birdir yani en fazla. Yahut 10 binde birdir tecavüz vakası. Bak orada %70-80 Mısır'da tecavüz. Bütün kadınlar tecavüz ediyor adeta. Her sokağa çıkan kadına tecavüz ediyor. Gayet normal görüyorlar yani.
Size söylüyorsunuz, Arabistan gibi ülkelerde cinsi sapıklık oranı da çok yüksek oluyor bu yüzden.
Ya münafıklardan kalma bir gelenek o cinsi sapıklık. Yani ta Dırar Mescidinden kalma bir sapıklık. Şimdi de münafıklara bakın, hep cinsi sapıktır. Yani kökeninde bu yatar. Kurcalayın bakın. Yani 99 değil mi? %100 sapıktır yani. Münafıklar. Çünkü şeytan ruhu oluyor. O öyle olunca öyle oluyorlar.
Kahire'nin bir resmini gösterebilir miyim?
Evet. Görüyor musun Kahire'nin halini? Evet. Allah diyor ki bu tip şehirlerden kavruktan başka bir şey çıkmaz diyor. Allah'ın anılmadığı yerlerde. Ya kardeşim hiç Müslüman şehrine benziyor mu? Yemyeşil olması lazım.
Güzel şehrin bitkisi Allah'ın izniyle çıkar diyor.
Tamam, hem de bitkisi.
Evet, inşallah.
Öbür şehirlerde kavruk çıkar, bitki olmaz diyor Allah.
İnşallah.
Çünkü bitki de Allah'ın emrinde.
Bir de
Evet.
Bitki Allah'ın anılmadığı yerde, şirk olan yerde yaşayamıyor. Evet.
Adnan Bey, Mısır'ın bir semtinde Çevreyi İyileştirme ve Güzelleştirme Müdürlüğü'nün resmi var.
Of. Mısır'da çevreyi iyileştirme ve güzelleştirme müdürlüğü.
Müdürlüğü, evet.
Belli oluyor hemen bakar bakmaz. <laughs> En hafifinden böyle yani.